Merhaba, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Aybüke Yılmaz, Emre Özmen, in evet, geceyi birlikte geçirdik, demesiyle mahcup oldu. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçtiğimiz gün eğlence dünyasının manşetlerini sallayan olaylar silsilesinde Aybüke Yılmaz ve Emre Özmen ile ilgili yeni ve şaşırtıcı bir gelişme yaşandı. Ünlü çiftin geçmiş ilişkisi ve sonrasında yaşananlar medyada büyük ilgi görürken, son olaylar eğlence dünyasını şok etti. Aybüke Yılmaz, son aylarda sosyal medyada yaptığı açıklamalar ve verdiği röportajlarla ünlendi. Hayranları, ünlü oyuncunun özel hayatındaki iniş çıkışları yakından takip ederken, eski sevgilisi Emre Özmen ile olan ilişkisinin detayları özellikle ilgi çekti. Ancak son gelişmeler ve Yılmaz'ın sessizliğini bozması basını bir kez daha şok etti. Olay, önceki gün bir alışveriş merkezinin dışında meydana geldi. Aybüke Yılmaz basına konuşurken oldukça mahcup görünüyordu. Gazetecilerin o anki soruları Yılmaz'ın yüzündeki çelişkili duyguları ortaya koydu. Bu soruların merkezinde önceki akşam birlikte özel bir gece geçirdiklerini doğrulayan Emre Özmen'in açıklamaları vardı. Gazetecilerin baskısı üzerine Özmen, öfkeyle tepki gösterdi: "Evet, birlikte gece geçirdik." Bu beklenmedik itiraf Aybüke Yılmaz'ı şaşırttı ve ünlü oyuncunun mahcup ifadesi dikkatlerden kaçmadı. Emre Özmen'in açıklamasının ardından Aybüke Yılmaz'ın yakın çevresinden edinilen bilgiler, oyuncunun olaydan bu yana oldukça duygusal bir dönemden geçtiğini ortaya koydu. Arkadaşları ve aile üyeleri, Yılmaz'ın özel hayatındaki hassasiyet ve medyanın yoğun ilgisi nedeniyle çok zor bir dönemden geçtiğini söylüyor. Ancak Özmen'in sakin tavrı ve dobra dobra itirafı magazin gazetecileri arasında yeni spekülasyonlara yol açtı. Bir yanda samimi bir itiraf, diğer yanda mahcup bir sessizlik. Bu görüntü sosyal medyada